Şu, şu, şuna gelmek istiyorum aslında. Yani bir değişim var, köklü bir değişim var. Yıkıcı inovasyon diyoruz buna. Ve e, ciddi, çok ciddi bir vahşi bir rekabet var. Bu, bu rekabette, az önce konuştuğumuz örnekteki rekabette atlar maalesef kaybetmişler. Yeni bir yetenek geliştiremedikleri için tamamen e, oyun dışı kalmışlar. E, tek büyük değişiklik bu olmamış aslında. Yani bir, bir sürü sürekli değişiklik var. Yani aşağı yukarı aynı yaş grubundayız. Dolayısıyla bizim bildiğimiz işte Walkman'dir, fotoğraf filmidir, V H S, video kaset çalar gibi cihazlar şu anda Z kuşağı olarak tabir edilen kuşağın hiç bilmediği, görmediği şeyler. Bir, bir, bir aralar şey biliyoruz yani fotoğraf filmi satan bir marka vardı, büyük bir marka.
Evet.
Fotoğraflar tab ediliyordu falan. Artık öyle bir marka yok, duymuyoruz bile. Yeni kuşak hiç onun, onun adını bilmiyor. Yine şeyi biliriz, e, cep telefonu ilk çıktığında bir marka doğdu, yani bin dokuz yüz doksanların başında. Hatta ben ona iş başvurusu da yapmıştım. <laughs> Şey yapmadılar diyor ama kabul etmediler ama kötü bir C V hazırlamışım, onu sonradan <laughs> fark ettim.
Evet.
Büyüdü, küresel bir marka oldu ve sonra da e, piyasadan silindi.
Akıllı telefon çağına ayak uyduramadı.
Akıllı telefon çıktıktan sonra, evet.
Evet.
Yani şey, yani piyasadaki durum bu aslında. Vahşi bir rekabet var, sürekli bir değişim var ve bu rekabetin gerisinde kalanların üzerini çiziyorlar, e, oyun dışı bırakıyorlar. Ne kadar büyük oyuncu olduğuna bakmaksızın. Bu, bu büyük e,